Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem sabah kahvaltılarında, akşam yemeklerinde, hatta öğleleyin acıktığınızda pratik bir tarif olsun diye beş dakikada hazırlayabileceğiniz çıtır brokoli tarifi veriyorum sizlere. Öncelikle brokoli suyuma bir çay kaşığı ölçüsünde tuz atıyorum. Sonra suyuma brokolilerimi atıyorum. Haşlamaya bırakıyorum bunları. E, neden tuz attın diye soracak olursanız, çünkü ben brokolinin içine tuz geçsin diye suyuna da biraz tuz atarım. Belki atmayan vardır, atan vardır, bilmiyorum, daha önce görmedim. Ben bu yöntemle pişiriyorum. Sonra brokolilerim haşlanıyor. Bunları süzgeçten geçiriyorum. Süzgeçten geçirdikten sonra tabağıma alıyorum. Böyle yarım bir fırın tepsim vardı arkadaşlar. Bunu kullanmak istedim çünkü brokolim azdı. Büyük fırın tepsisinde kirletmek istemedim. Bunu yıkaması daha pratik oluyor. Brokolilerimi tepsime düzüyorum böyle güzelce. Çok birbirlerine yakın düzmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bardakla bastıracağımız için biraz daha geniş alan kaplayacaklar. Hepsini düzüyorum. Bir de brokolilerinizi bardakla bastırırken daha kolay bastırmak için biraz minik doğrarsanız daha iyi olur. Mesela benim burada büyük brokolilerimi bastırmam zor oldu. Bunu kolayca bastırıyorum ama bunda zorlanıyorum. Biraz büyük olduğu için. Siz de buna dikkat ederseniz daha çıtır brokoliler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Burada güzelce bastırıyoruz. Brokolilerimizi eziyoruz. Burada zaten biraz da brokoli suyu çıkıyor ezince. O da güzel bir lezzet veriyor pişince arkadaşlar brokoliye. Güzelce hepsini eziyorum. Dediğim gibi büyükler biraz zorluyor beni ama yine de bardakla kolayca ezebiliyorum. Arkadaşlar bir karışım yapıyorum. İçinde yağ, e, susam, pul biber, tuz ve kekik var. Kekik isteğe göre koyabilirsiniz. Ben yakıştırıyorum ama siz yakıştırmıyorsanız koymayın. Tuzu da suyuna koyduğum için az bir şey yağın içine koydum. Suda zaten tuz vardı. Sonra bu karışımı güzelce yağ sürme aparatıyla brokolilerimi yediriyorum. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bütün brokolilerimin üstünü güzelce bu susamlı, pul biberli, tuzlu ve yağlı sosla sosluyorum. Hepsine güzelce yedirdiğinizden emin olun. Çünkü yedirmezseniz sosun tadı geçmiyor içine brokolinin. Bu sefer yavan bir brokoli oluyor. Bu da pek lezzetli olmuyor. Ben brokoliyi haşlamayı da çok severim. Genelde bu tarifi e, havuçlu ve karnabaharlı yapıyorum ama bugün karnabahar olmadığı için ve kahvaltıya yapacağım için çok yemek gibi değil de böyle atıştırmalık gibi olsun diye sadece brokoli yaptım. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Alt üst yakıyorum ve yüz seksen derecede yirmi beş dakika, yirmi dakika çıtırlığına kavuşuyorlar.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu kahvaltıda yemek için hazırladım kendime. Yanına da bir kaşık yoğurt koydum. Tabağımda sunumunu görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun.